Herkesin kurduğu kimi küçük, kimi büyük hayaller vardır. Bu hayaller bazen gerçekleşir, bazen de gerçekleşmez. Ama önünde sonunda insan mutlaka hayal kırıklığına uğrar. Uğraması da gerekir çünkü bu onu hakikate bir adım daha yaklaştırır. İnsan olduğunun farkına varmasını sağlar ve yeni hayaller kurmayı öğrenir. İşte sen de herkes gibi bütün hayallerinin gerçek olmasını istiyorsun.
Evet.
Ama bu mümkün değil evladım.
Niçin?
Hayallerin gerçekleştikçe sen hep daha fazlasını isteyeceksin. Hep daha büyük hayaller kurmaya çalışacaksın. Hiçbir şey sana yetmemeye başlayacak. Hayallerin giderek büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek ve günün birinde mutlaka hayal kırıklığına uğrayacaksın. Unutma evladım. Hayallerin ne kadar büyük olursa hayal kırıklığı da o kadar gürültülü olur.
Eyvallah, eyvallah dede ya.